Mı getirdin yanında?
Bu herifin ne işi var burada?
Hemen celallenmene lüzum yok Kenan. Ben senin tarafındayım.
Nişanlımla sevişerek mi taraf oldun bana?
Leman'la aramızda bir şey yok. Evet, onu öpmeye kalktığım doğru. Ama Leman buna izin vermedi. Olay fotoğrafta görüldüğü gibi değil.
Yani Leman'la aranızda ne var ne yok beni hiç ilgilendirmiyor. Defol git evimden.
Gideceğim. Ama önce söylemem gereken çok mühim bir şey var.
Ama uzattın be. Ne söyleyeceksen söyle, bas git buradan.
Filmler bende Kenan.
Git yak filmi diyorum. Sana tek kuruş para vermem.
Kenan.
Bu adi herifin şantajını boyun eğmem. Yeniden çekiyoruz filmi.
Ne?
Yeniden çekeceğiz diyorum. Başka yolu yok.
Ay. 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 Sen niye böyle yaptın? Nereden esti de fikrini değiştirdin? Çocuğum sen.
Bana güvenen insanlar olduğunu gördüm anne.
Ay bir gün sen beni öldüreceksin oğlum. Vallahi öldüreceksin sen beni.
Dediğim gibi anne, bundan sonra filmim için senden para istemiyorum. Borç alacağım. Yapımcıların kapılarını çalacağım. Herkes nasıl yapıyorsa ben de öyle yapacağım.
Şunlara bir el atın ya.
Suri baba. Yoksa onlar.
Bülent verdi. Hadi. Şu geri kalanı da çekelim. Bitirelim.